Savaş ve Barış bizi Napolyon Savaşları dönemindeki Rusya'nın karmaşık ve çalkantılı dünyasına götürüyor. Roman, bir yandan büyük tarihsel olayları işlerken, diğer yandan insanların bireysel hayatlarına, aşklarına, hayallerine ve mücadelelerine odaklanıyor. Hikaye dört ana aile etrafında şekilleniyor. Rostovlar, Bolkonskiler, Bezuhovlar ve Kuraginler. Hikaye bin sekiz yüz beş yılında Saint Petersburg'da bir aristokrat salonunda başlar. Rusya'nın yüksek sosyetesi arasında Napolyon'un yükselişi ve yaklaşan savaş tartışılır. Pierre Bezuhov bu çevrede biraz aykırı bir figürdür. Pierre, biraz saf ama derin düşüncelere dalabilen bir gençtir ve soylu bir mirasın beklenmedik varisi olur. Varlığıyla baş etmekte zorlanırken genç bir adamın idealizmiyle dünyayı sorgular. Andrei Bolkonski ise Pierre'in tam tersidir. Karizmatik, hırslı ve savaş tutkunu bir aristokrattır. Andrei, hayatında bir anlam bulmak için savaş meydanında kahramanlık arayışındadır. Ancak Austerlitz savaşı sırasında ağır yaralanır ve eve döndüğünde karısının trajik bir şekilde öldüğünü öğrenir. Bu olay onun hayata bakışını kökten değiştirir ve Andrei'yi daha melankolik ve sorgulayıcı bir kişiliğe dönüştürür. Bu arada genç ve neşeli Natasha Rostova sahneye çıkar. Natasha, romanın en canlı ve enerjik karakterlerinden biridir. Ailesi, ekonomik sıkıntılar yaşasa da Natasha'nın hayalleri ve coşkusu aileyi bir arada tutar. Bir süre sonra Natasha, Andrei Bolkonski ile nişanlanır. Ancak Andrei, nişanı bir yıl ertelemek ister. Bu bekleyiş Natasha için yıkıcı olur ve boşluğa düşer. Bu sırada çapkın Anatol Kuragin, Natasha'yı baştan çıkarır ve onu kaçmaya ikna etmeye çalışır. Ancak plan ortaya çıkar ve Natasha büyük bir utanç yaşar. Bu olay onun büyüme sürecinde bir dönüm noktasıdır. Andrei, Natasha'yı affetmez ve ilişki sona erer. Ancak Natasha zamanla olgunlaşır ve ailesinin desteğiyle bu zorlu dönemi atlatır. Bu arada Napolyon'un orduları Rusya'ya doğru ilerlemeye başlar. Tolstoy, savaşın kaosunu ve dehşetini büyük bir gerçekçilikle anlatır. Borodino Savaşı'nın kanlı sahneleri Rusya'nın Napolyon'a karşı direnişinin bir dönüm noktasıdır. Andrei, bu savaşta tekrar cepheye döner ve ölümcül şekilde yaralanır. Son anlarını Natasha'nın yanında geçirir. Bu, Natasha için hem bir kapanış hem de derin bir yas sürecini başlatır. Pierre Bezuhov ise tamamen farklı bir yoldadır. Napolyon'un Moskova'yı işgali sırasında Pierre şehri kurtarma planları yapar ancak Fransızlar tarafından esir alınır.
Esaret günlerinde Pierre, kendi içsel dönüşümünü yaşar. Sade bir köylü olan Platon Karatayev ile dostluğu, ona hayatın anlamını farklı bir perspektiften görmeyi öğretir. Pierre, insanın gerçek mutluluğunu basit ve içten bir yaşamda bulur. Napolyon'un orduları geri çekildikten sonra Rusya yavaş yavaş toparlanır. Romanın son bölümleri, savaşın yarattığı yıkımın ardından yeniden doğan hayatları anlatır. Pierre, Natasha ile yeni bir başlangıç yapar. İkili, kayıplarına rağmen birbirlerine destek olarak hayatlarında yeni bir anlam bulurlar. Natasha, yaşadığı zorluklarla olgunlaşmış ve daha derin bir sevgiye hazır hale gelmiştir. Son olarak Andrei Bolkonski'nin oğlu, geleceğe dair umut ışığı olarak romanın kapanışında yer alır. Tolstoy, bireysel hikayeleri ve tarihsel olayları harmanlayarak hayatın acı tatlı döngüsünü ve insanın dayanıklılığını yüceltir. Savaş ve Barış, yalnızca bir aşk ve savaş hikayesi değil, aynı zamanda hayatın anlamı, insanın özgür iradesi ve tarihsel olayların birey üzerindeki etkileri üzerine bir meditasyondur. Tolstoy, her karakterin yaşamı üzerinden okuyucuyu derin felsefi sorularla yüzleştirir. Roman, savaşın anlamsızlığını ve barışın güzelliğini ölümsüzleştirirken insan ruhunun karmaşıklığını gözler önüne serer.